İki tane ilçemizde, Polateli ve Elbeyli'de devlet hastanemiz yok. Bununla ilgili bir çalışma var mı devlet hastanesi ile ilgili?
Polateli ve Elbeyli ile ilgili e, biz bakanlığa da bildirdik.
Ya topraklı Ya.
Bakanlık da bunu çalışıyor. E, tabi biliyorsunuz bazı e, şeyleri, planlamaları nüfusa göre yapıyor bakanlık. Biz yine bakanlıkla görüşmeye devam ediyoruz. Geçen yazışmalarını da yaptık, bakanlığa da e, görüştük.
Yazılı törenimizi getirdik beraber.
Daire başkanlarımızla, genel müdürümüzle de görüştük. Onlar da e, programa aldılar. E, çalışıyorlar. E, tabii son nihai kararı bakanlık verecek ama biz yine gidip görüşeceğiz kendileriyle. E,
Çalışmalar devam ediyor.
çalışmaların sonucuyla da sizi bilgilendiririz inşallah.
Yani böyle bir sonuç var yani.
Tabii böyle bir çalışma var fakat sonuç için daha erken bir şey söylemek için biraz biraz konuşmamız lazım.
Yok. Çalışma var.
Çünkü nüfus nüfusa takılıyoruz orada, biraz nüfustan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. Ee, on beş binin altında e, çünkü çok önerilmiyor.
He.
Ee, ama yine biz e, elimizden geldiğince e, bastırmaya çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Olarak.